Evet. Herkese iyi akşamlar arkadaşlar. Sözümüzü malum tutmamız gerekiyor. Hemen bir e, yayını paylaşayım. Evet, ekrana geçelim. Hmm, Borsa İstanbul. Evet, Emre hoş geldin. Bugün çok güzel bir kapanış oldu. Son dakika borsayı kaldırdılar ve çok da güzel böyle yutan boğa oluştu burada. Artık yani on bir bin üç yüz değil, hedefimiz bence daha çok yukarıları olacak diye düşünüyorum. Özellikle bankaları kaldırdılar. Yani pazartesi bu çanağı tamamlarız bence arkadaşlar. Borsa İstanbul'la alakalı çok söyleyeceğim bir şey yok. Ama buraya kadar geliriz net. Evet, şimdi bu çanakta takılmazsak eğer on bir bin dokuz yüz altmış birde takılırız. Bir kere onu belirteyim arkadaşlar. Ama burada takılırsak, yani şöyle bir hamle olursa pazartesi günü tekrar burada bir kulpla birlikte gidebiliriz. Bilginiz olsun. Ama burada takılmazsak burada takılırız. Çünkü burada takılmadan direkt on bir bin dokuz yüz altmışlara gidecek olursak on iki bin bandına, buradan bir satış düzeltme aşağıya gelir. Çünkü E M A yirmilerden çok uzaklaşmış olacağız. Evet, Borsa İstanbul'la alakalı durum bu. Gelelim hisselere.
Evet, Ufuk tavan olmuş. Bugün zaten e, Trabzon Liman, Fonet, Ufuk, Silver alarm çalmış. Onlara bir bakalım isterseniz. Trabzon Liman'a bakalım. Çok güzel. E M A yirmiye çıkmış. Orada bir iki. Bugün de artı dört yapmış. Pazartesi de artık yüz on beşlere doğru devam eder. Trabzon Liman. Şöyle günlük açalım burayı da. Evet, E M A yirmiden destek almış. Kırılım fiyatı on yedi kırk iki. on yedi kırk iki geçtikten sonra Fonet'te yoluna devam eder. Evet, Emre hoş geldin. İsmail hoş geldin. I D demiş. Hemen bakalım I D G. Asım hoş geldin. Kontrolün gezilik. Evet. Yani kontrolmatik, yani ben her zaman söylüyorum, uzun vade hissesi. Patron da tahtacı, yani borsacı, tahtacı demeyelim. Borsacı haliyle borsacının burada durmaz. Haftalığa geçmişiz. Şöyle günlük bakalım. Evet, tekrardan zaten söyledim. Yine birkaç gün önce bakmıştık buna. dört on üç ve dört altmış sekizleri var. Yani sanki grafik altı liraya gidecek gibi görüntüsü de var, onu da söyleyeyim. Bir altı lirası görünüyor burada. Fakat dört altmış dokuzun üstünde, dört yetmişin üstünde kapanışlar gerekiyor. Bunun üstünde eğer ki birkaç gün kapanış gelirse dört şey altı yirmi dokuza gider. Kontrol matiğe bakalım. Yani kırılım gelmiş zaten kontrolmatikte. Şu anda E M A iki yüzün üstünde, yani otuz bir ellinin üstünde kaldıkça yön yukarı. otuz bir ellinin altında stopu var mı? Var. Peki hedef neresi? otuz yedi T L. Triliş güzel mi? Triliş güzel. Simetri bir üçgen var. Kırılım gelirse devam eder.
Bir yeniye bakalım. Yayın çok sürmesin diye hızlı hızlı geçeceğim arkadaşlar. Evet, bugün tavan olmuş. Tekrardan elli bir lira direnci var. elli birin üstünde kapanışlar gelecek olursa da hedef altmış beş lira olur. Ama buralarda hala bence bekleyenler var. Bunu sirkeleye sirkeleye götürecek büyük ihtimal. Evet, gidecek mi? Bence gider ama sirkeleye sirkeleye. Çünkü özellikle bu e, halka arz olduktan sonra bir yeni çok pazarlandı biliyorum. Çok alan var yani, elli üstü çok alan var ve bekleyen de var hala. O nedenle sirkeleye sirkeleye hani insanları bıktıracak, maliyetini de alacak ellerinden. Oo, silver tavan olmuş ya. Vay. Valla ben Silver'ın da devamının geleceğini düşünüyorum. Çok oyalandı çünkü buralarda. Bedelsizi de onaylandı. Bedelsizi vardı. Yani pardon, bedelsiz olma ihtimali vardı. Öyle bir muhabbet vardı. Bugün başvuru yaptı. İlk hedef yirmi altı doksan. Daha sonra otuz bir otuz. Ben otuz bir otuzlara göreceğini düşünüyorum. O bedelsizi de otuz bir ile otuz yedi bandında bölerler. Bölünecek ya. Evet, Enver Kayalar. Enver Hoca hoş geldin. Teşekkür ederim. Arzum ve Ersu'ya girilir mi? Yani Arzum'un grafiğini hatırlamıyorum ama Ersu güzeldi. Ersu'ya girilir. Bu yeni bölünmüş herhalde. Evet, bölünmüş. Grafikler dağılmış. Ama Arzum'a da buralardan girilir. Yani dönüş veriyor güzel yerde. Yani iki doksan beşe stopunu koyarsın. İçeri girebilirsin Arzum'a. Ersu'ya bakalım. Ersu'nun grafiğini beğeniyordum. Hatta bugün grupta yazdım diye hatırlıyorum. Ersu on sekiz seksenin altında kapanışlar gelmediği müddetçe yön yukarı. Burada işler de düzeliyor. Artık Ersu yukarıya dönüş yapacak. Olumsuz bir durum olmazsa. Sonra şöyle gözüme çarpanlara bakalım.
Yatırımı altına mı borsaya mı? Bu soru dün akşam grupta da soruldu. Orada şey sorulmuştu. Gümüş mü sorulmuştu? Gerçi altında aynı demiştim. Ya bence gümüş daha iyi ama borsa kesinlikle borsa. Çünkü faizlerin düştüğü yerde e, borsa bu zamana kadar neden düştü? Faizler yükseldiği için. E bu saatten sonra ne olacak? Faiz düşüşü var. Faiz düşerse ne olacak? Borsa yükselecek. iki kere iki dört gibi bir şey yani. Kesinlikle borsa yani. yüzde yüz. Hatta kimdi? E, Yasin Uyan hatta gruptan çıktı. Dedi ki Türkiye borsasına güven olmuyor. Şöyledir böyledir. Yani biraz beklemek gerekiyor. Biraz sabır. Yani haldır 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 gidecek diye bir şey yok. Bazen senin tahtan gitmez, başkasının gider. Bazen başkasınınkini gitmez, seninki gider. Öyle bir şey var. Tahtayı bozuluyor. Valla harekette çok güzel hareketini yapmış yalnız. Helal olsun. Maşallah ışıklarda hala gidiyor. Evet, şöyle hoşuma giden şirketlere bakalım. Valla bugün bankalar, demir çelik böyle coştu yani. Bu arada arkadaşlar az önce bir haber okudum. Cumhurbaşkanı işte e, Amerika'ya gidecekmiş, görüşecekmiş falan. Halk Bankası'nın davası var arkadaşlar. Eğer bu Halk Bankası davası sonuçlanırsa Halk Bankası çok başka yerlere gider. Bilginiz olsun yani. Halk Bankası'nda dolar grafiği çok güzel bu arada. Yani eğer ki o dava sonuçlanırsa bir bakmışsınız ki Halk Bankası elli altmış lira olmuş. Yani şuralara kadar gelir. bir dolar yirmi beş sente kadar gelir şu banda. <clears throat> Kütahya şeker e, yorumlarız tabii.
Maşallah bugün güzel tavan olmuş. Kaçıncı? Güzel gidiyor. Şu banda dikkat et. Ben bunu çok geniş almışım herhalde. Evet, direnç burada, yakın direnç seksen sekiz doksan beş. Bak şurada da bir tepe var. seksen altı, seksen dokuz ve doksan dokuz. Sonra da yüz beş. Bir bakalım. Ama sana şöyle söyleyeyim. Kim sormuştu? Şermin Hanım. Yani birkaç ay beklenilirse yüz beş lirayı görecek bu site. Hani üç ay içerisinde görür. yüz beş liralara kadar gelir. Net. Beklerim diyorsan yüz beşi görür. Bakarsın tavan tavan gider, bir şey diyemem de hani maksimum diye adlandırayım. Yani kumpur düşeni kırdı şurada. Şurada düşeni kırdı. Onayını aldı. Yükselen kanal içerisinde devam ediyor. Yani şu bantlara gelir. yirmi bandına gelip bir aşağıya düzeltmeye gelebilir. Yani şöyle bir hareket görebiliriz burada. Şöyle geldi aşağıya daha sonra. Sonra tekrar yukarıya. Yani aşağıya gelecek diye de bir şey yok. Hani düzeltmesini de yaparsa EMA'lardan onaya gelebilir. Ama yön yukarı mı? Evet, yukarı. Hmm, Cemaş bakabilir miyiz? Vallahi Cemaş'a birkaç gün önce bir tahtacı girdi. Biliyorum, şurada girdi, şu tavanda. Burası mıydı bakalım, hatırlamaya çalışacağım. Yok, şuralı şu bantlarda bir tahtacı girdi ama tahtacıyı ben biraz araştırdım, inceledim. Yani bazı tahtalara girip çıkıyor. Çok da böyle wow bir tahtacı değildi. Işıklardaki gibi bir tahtacı değildi yani. Evet.
Cemaş'ın devam etmesi için yedi yetmişin üstünde kapanışlar gerekiyor. yedi yetmişin üstünde Cemaş'ta kapanışlar gelirse o zaman tekrardan on ikilere kadar gider. yedi yetmişe alarm kur. Tera'ya satış geldi. Yani banka faizi mi borsa mı? Tabii ki borsa. Çünkü banka faizinde e, T L'de kalacağı için para zamanla ölecektir yani. Ama borsada yön yukarı. Mesela borsayı şöyle göstereyim. Tekrar geri döndüm. Evet. İşte gördüğün gibi üç aydır yükseliyoruz. Yani herkes şimdi borsaya günlük bakıyor arkadaşlar. Battık çattık diyor ama bakın. Haziran ayında yüzde on, Temmuz'da yüzde sekiz, Ağustos'ta yüzde beş. Şu anda bir yükseliş yok ki ben yükseliş olacağını da düşünüyorum. Yani bu ayda muhtemelen de yüzde üç yüz beş gider. Yani artık yönümüz yukarı arkadaşlar. Burada bir simetri üçgen vardı. Bu kırıldı. Öyle düşünün. Kırıldı, yukarı gidiyor. Hatta isterseniz de bayrak da diyebilirsiniz. Buyurun, şurada da bayrak var. Bariz yani. Faizin düştüğü yerde her zaman kesinlikle borsa. Viop coştu bu arada. Coşar. Ee, pazartesi günü Halk Bankası daha iyi coşar. Bakın görün. Halk Bankası tavan yapabilir pazartesi günü. Halk Bankası'nı iyi takip edin. Yani bence Halk Bankası tavan atacak. Çünkü ee, Erdoğan eğer ki Amerika'ya gidiyorsa bu işi de çözer, çözecek, halledecekler düşüncesiyle Halk Bankası'nı kaldıracaklar. Bakın görün pazartesi günü. İzleyelim. İyi yayınlar hocam. Sağ olun, hoş geldiniz. Netol değerlendirebilirsiniz. Elimizde var demiş. Bakalım. Günlükte şurada küçük bir uyumsuzluk var.
Ama haftalığı ve aylığı kötü. Onu söyleyeyim. Yani buranın altına düşmemesi lazım. Kaç burası? kırk üç yetmişin altında kapanışlar gelmemesi lazım. Gelirse kötü olur. Ama yani bugün bir tepki vermiş küçük. Ve acilen de kırk sekiz sekseni geçmesi lazım. Çünkü yirmi elliyi keserse aşağıya doğru baskı yapabilir. Ama orta ve uzun vade bakarsam eğer ki olaya, bence zarar ettirecek bir şirket değil. Bakar mısın? iki bin yirmi üçte dokuz liraymış. Yani bugün elli liraya gelmiş. beş katı. iki yılda beş katı para vermiş. Ki daha geçmişe bak. Aylık grafik açayım bir de. Bak iki liradan elli liraya gelmiş. dört beş yılda. Yani biraz bu, bu grafiğe net ole aylık bakmak gerekiyor. Bak muhteşem bir E M A yirmi işletiyor. Burada da kırk lira görünüyor. Ben orta uzun vade netolü beğeniyorum. Ama kısa vade vurkaç yapılması gerekiyor. Valla Diabo'yu dün yakalanmıştı. Zaten ben günlük demiştim. Vurkaç demiştim. Bugün eksi üç seksen kapatmış. Normal yani. Ben vurkaç için söylemiştim. Şöyle bak burayı da söylemiştim. Hatta grupta yazışma var. Kim var? Şermin, İsmail falan var gruptan. Er, Emre var. Yani hatta e, Ali'ye demiştim on yedi civarını göreceğini söyle demiştim. on yedi yirmi yazdırmıştım. Bugün hatta kaçı görmüş? Bayağı yukarı gitmiş. Yani neredeyse on sekizi görmüş. Bugün satılması lazım. Çünkü burada E M A iki yüzü geçememiş daha önce. Yine geç yani burada bir zorlama olacak şöyle. Şimdi yarın tekrar yukarı, ondan sonra tekrar aşağı. Şu, şu bantta birazcık oyalanabilir, yataya sarabilir. Sonra kıracak, buraya gelecek. Ama dönüş var. Düşeni kırdı bak. Şurada kısa da kırdı. Şöyle E M A'ları kapatalım. Bak şuradaki kısadaki düşeni kırdı. Şimdi burada oyalanıp buraya gelecek. Burayı kırmaya on dokuz liraya. Yavaş yavaş dönüyor. Dönüş veriyor. Ama biraz zaman alır yani, bir hafta on gün. Alabilir. Net diyemeyeceğim. Tabii ki tahtacı değilim. Evet. Komando T C K R C demiş. Hemen bakalım Kıraç.
Şurada düşeni kırıyor ve yukarı doğru gidiyor. Valla ellinin altına düşmediği müddetçe tekrar altmış lira hedef var. elli T L'ye stop koyarsın. Hedefinde ilk önce altmış bir olur şu eski zirvesi. Onu da geçerse tekrardan bir kanala gider. Şöyle indikatörlere bakalım. İndikatörler de pozitifleşiyor. Sorun yok. Şuradaki yükselişin yani tahtacı almış, içini boşaltmış, sonra bir daha dikkatli ol. elli T L stopu var. Önemli olan stop. Hedef yukarıya. Hedefini düşünmeyin. Stopunuz önemli olan stopunuz neresi? İstiren stop. Bu ise yüz liraya geldi. Ya ben bunu satayım mı? Abi bırak gitsin. Gidiyorsa gitsin. Gittiği yere kadar. Bir istiren stopun olsun. Mesela yüz liraya geldi. doksan sekize düşerse satarım. En tepede satmaya çalışmayın arkadaşlar. En tepede kimse satamaz. Tesadüf olur yani. Eskom'a bakalım. Sizin önemli olan istiren stopu. Vallahi buradaki düşeni kırmış Eskom. Şöyle bütün grafiği kapatalım. Fakat E M A iki yüzün üzerine geçememiş. Bak şurada kırılım var zaten. Kaç burası? üç otuz. üç otuzun üstünde birkaç kapanış yaparsa uf, bir şeyler olabilir. Ama tekrardan üç seksen sekize dört liraya dikkat et. Buralardan tekrar satış yiyebilir. Sanki biraz daha böyle yukarıya, şu tepeye gitmesi için biraz zamanı var gibi görünüyor. Heh, alım noktasında mı? Evet. Stopu yakın olduğu için alım noktasında. Evet Yılmaz abi hoş geldin. Yani Teol ne kadar satış yemiş ki? Çok yememiş ya. Yüzde bir gibi bir şey düşmüş. Buna satış deme. Bakıyorum şimdi. Buradan ne zaman çıkarsın? Net söylüyorum. otuz üç yetmiş dördün altında iki tane <clears throat> saatlik kapanış verirse, yani şu, hatta gün, yani bir günde sekiz seansta sekiz saat var ya, otuz üç altmış ikinin altında gün kapanışı olursa içeriden çıkabilirsin.
Şu anda yön hala yukarı. Valla kaç bu? yirmi elli beşe kadar götürebilirler bunu. Fakat iş tren stopu önemli. dört saatin altında kapanış verdi. Çık içeriden, tekrar devam et. E M A yirminin üstüne dört saatlik çıkarsa, üstüne geçerse tekrar alabilirsin. yüzde kırktan açılıyor. Eksi iki buçuktan artı oldu. D M R. Vallahi bir şey söyleyeyim mi? Bence yeter yani. Şöyle bir daha geri alayım grafiği. Hmm. Ama nereden almışız? Buradan almışız. Yani bence sat veriyor yani. Bak net rakam söylüyorum sana abi. yirmi sekizin altında kapanış gelirse kesinlikle çık içeriden. Tamam, tamam mı? otuz birin üstünde de kapanışlar gelirse yukarıya doğru elli liraya kadar devam et. elli idi değil mi? Yine bir bakalım. kırk sekiz nokta atış yapalım. Yani Ripple eğer ki veriyorsa içeride e, başka kişi var mı ona bakmak lazım. D M neydi? C G D. Yani şu an şeye düşmemiş. Ortaklık yapısına düşmemiş. Ama olumsuz bir haber yani. Tera'nın E M A yirmi altında kapanış stop. altı yüz yirmi üç. altı yüz yirmi üçün altında kapanışlar gelirse stop olman lazım. Hedef şu anda sekiz yüz lira. Evet. Yusuf Karaceylan hoş geldin abi.
Gözüme çarpan şöyle ya artık hepsi güzel ya. Hani şu hisse bu hisse demeyeyim. Yayla Gıda'da da işler yoluna giriyor, bilginiz olsun. Muhtemelen yarın alarm çal, şey, pazartesi günü buraya e, on bir otuz üçe şey otuza alarm kurmuşum. Bence artık yukarıya döndü. Yayla Gıda. Ben bu gelecek olan bilançosunu da iyi bekliyorum. Bilginiz olsun. Bakın bu grafiğin aynısı, şöyle şunu kaldırayım da kafalı göz kalabalığı yapmasın. Bu grafiği aynısı birebir DESA'da vardı arkadaşlar. Bakın birebir DESA'da vardı. Onda ben sekiz liranın altı yok arkadaşlar. Bakın bunu kaçırmayın diyordum. Bakın Yayla Gıda'nın da on liranın altı yok. Bilginiz olsun. Aşağıda on lira, yukarıda on dört on beş bantları var. Yani alıp tutmak isteyenler değerlendirsin bu şirketi. Evet, benden bu kadar ya. Yeterli herhalde. Gayet uzun bir yayın yaptık. Başka bir yayında tekrardan pazartesi günü akşam yine yayın açarım. Pazartesi günü tekrar görüşürüz. Kendinize iyi bakın. İyi akşamlar diliyorum.